Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle lif çiçeği yapacağız arkadaşlar. Öncelikle biraz zemininden hazırladım. Bir tane de yeşil bitmiş halinden hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte hem bu halini hem de bu halini öreceğiz. Mor, yeşil ve beyaz kullandım arkadaşlar. Tığım da burada. 5 numara kullanıyorum. Şöyle ucunu da göstereyim sizlere, bakın. Bu şekilde makasım da yanımda. Malzemelerim hazır. Başlamazdan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunları birazcık kenara çekiyorum. Ördüklerimin daha net çıkması için öncelikle bir tane beyaz ipimle yapacağım çiçeğimi bir tane. Diğer iplerimi kenara alıyorum. Beyaz ipimle başlayacağız. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bir tane zincir çekiyorum sabitlemek için. Ardından 7 tane daha zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tane zincir çektim. İlk çektiğim zincirin tepesine batıp bunu şöyle kaydıralım. Sabitliyorum ve ardından 2 zincir çekiyorum. Şimdi 2 zincirden sonra arkadaşlar tığımı doladım. Bu şekilde trabzan yaptım. Zincirimi çekiyorum. Tekrardan devam ediyorum. Bu şekilde ipim kaçtı şurada. Dolayıp trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar doluyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Tekrardan doladım. Bu şekilde devam ediyoruz. 12 tane olacak arkadaşlar. Delik sayısı, bakın bacak değil, aralık sayısı 12 tane olacak. Şimdi birazcık yapalım. Daha sonra sayalım. Biraz ipi içinden yürüttüm. Kalanını keseriz en son. Şimdi arkadaşlar birazcık yaptım. Gelin bir sayalım. Şöyle zincirle şu arayı da sayacağız. Bakın şu kısmı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi arkadaşlar 10 yaptık. 12'ye tamamlayacağız.
11.'yi de yapıyorum. Ve burada bacak yapmıyorum. Zincirimi çekip şuraya sabitliyorum. Çünkü zaten burada bir aralık oluşuyor. Evet, 12 tane bu şekilde delik elde ettik. Şimdi fıstıklarımıza başlıyoruz. Bacağımızı biraz uzun tutarak arkadaşlar içine dolduruyoruz. 2, 3, 4. 4 kere doladım. Tekrar ipimi dolayıp önündeki boşluğa batıyorum. Bunu da bu şekilde 4 kere doluyorum. 3, 4. Evet, böylece toplamda 8 kere dolamış olduk. Fıstığımızı kapatıyoruz. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çekiyorum. Fıstığımın boyu uzun olduğu için 6 tane çektim. 5 tane de çekebilirsiniz arkadaşlar, fıstığınıza bağlı. Öncelikle bakın şöyle arkadan tığımı girdirip diğerine batırıyorum ve ipimi buradan çekiyorum. Bu şekilde yapıyoruz ve bu kısım arkada kalıyor. Şöyle düzeltelim. Bakın bu şekilde oluyor. Zincirimizi birazcık daha sıkı çekelim. Hafif bol oldu sanki. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, 8 kere doladık. 4 bir bacağı, 4 bir bacağı kapatıyoruz. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi düzelterek indireceğim. Şöyle bakın yine şu aralığa battık ve şuraya da battık. Arkadan bakın şöyle çıkarıp, ipim kaçmasaydı daha iyi olacak. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle geçiriyoruz. Ardından bir tane zincir çekiyorum. Evet, bakın bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tekrar bir tane daha göstereyim sizlere. Birlikte yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, 8 tane fıstık yaptım, doladım. Şimdi kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektim. Öncelikle bakın arkadaşlar şuradan battığımız kısmından ve daha sonra onun önünden geçiriyorum, kaydırıyorum. Evet, bu şekilde. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim fıstıklarımızı. 3 tanesini yaptık. Şimdi aynı işlemi uygulayarak 3 tane de yapıp gelelim.
Şöyle geldik sonuncuya arkadaşlar, zincirini birlikte indirelim istedim. Yine aynı bakın şuraya battığımız kısma bu sefer de bir de diğer kısımdan alacağız. Çevireyim. Bu şekilde almış olduk. Kaydırma tekniğiyle buraya sabitliyorum. Ardından bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Çiçeğimizi arkadan görünümü böyle. Önden görünümü bu şekilde. Çiçeğimizi tamamlamış olduk. Şimdi çiçeğimizin orta tomurcuk kısmını yapacağız. Onun için de mor ipimizi alıyoruz. Orta tomurcuğu çok kolay zaten. Küçük bir fıstık yapacağız. Şöyle biraz uzun bırakmayı unutmayalım. İçine bağlayacağız çünkü arkadaşlar arka kısmını bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Ardından fıstığımı yapmak için bir tane daha zincir çekiyorum. Şimdi bu fıstığımızı dolduralım. Bunu çok uzun yapmayalım arkadaşlar. Bacağını ortalama bu boy yeterli. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde. Yani çiçeği yaptığımız boydan bir tık daha kısa olsun. Bir netlesin. Evet. Başlıyorum doldurmaya. 2 3 4. Bakın 4 tane oldu. Ortalama 7-8 arası dolduralım arkadaşlar. 4 5 6. Evet, 6'yı yaptım. Şöyle biraz yaparken düzeltelim arkadaşlar. Çektikçe biraz küçüldüğü için biraz toparlasın kendisini. 6. Şöyle düzelteyim. 6 doluyorum. Bir tane daha yapamadık. Şöyle tekrardan düzenleyeyim. 6 ve 7. Evet, bu sefer yapabildik arkadaşlar. 7 tane doladım. İpimi tutup fıstığımı kapatıyorum. Şöyle düzeltelim. Bu şekilde bakın tekli fıstık yapmış olduk. Buradan da ipimizi biraz uzun keselim. Şöyle bitmiş halini göstereyim. Bakın biraz şu uzunluklarda olacak. Şimdi arkadaşlar bunu da ortalama denk gelen şöyle açıklık kısımlarından tığımı batırıyorum. Daha sonra fıstığımın düzgün kısmını alıp Şöyle içine çekiyorum ipimi arkadan. Evet, burayı tutalım çıkmasın. Şimdi buraya denk gelen kısmı da ister bu kısımdan ister oradan karşılıklı olacak şekilde buradan da çekelim. Evet, şimdi bunun ikisini yaptık. Arkadan düzenliyorum. Bakın şöyle çekiştiriyorum hafifçe. Bakın tomurcuğumuz oturuyor. Biraz daha düzenleyelim ve arkadan bağlayalım. 3 tur 4 tur falan bağlayalım. Evet, şimdi bu şekilde bakın arkadaşlar ortasını yapmış olduk. Şimdi kenar yeşil kısmına geçebiliriz. Tomurcuğumuz hazır. Arkadan ipini de kestim. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle tutalım arkadaşlar, bakın şuradan şöyle arkadan bakın şöyle tığımı geçireceğim. Buradan toplu aldığımız kısım öndeki fazla arkadan azalacak şekilde olsun. Çekişme olmasın. Evet, bunu buraya sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi uzatıyorum ve buraya fıstık yapmaya başlıyorum. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi benim yeşil ipim biraz ince çıktığı için arkadaşlar ben 8 kere doladım. Bakın siz 7 kere falan dolasanız yeterli. İpiniz kalınsa tabii, ince ise yine aynı 8 yapın. Bakın şöyle tomurcuk yaptık. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık ipimden alayım. Bu çektiğimiz zinciri bakın şu kısma indiriyorum. Şöyle tutarken bunu öne doğru itelim tomurcuğumuzu ve ardından kapatıyoruz. Bakın bu şekilde tomurcuğumuzu elde ettik. Şu fıstık tepesine kaydıralım bunu. Bu şekilde bakın ipimi buraya sabitledim. Burada da tekrar fıstık yapıyorum aynı işlemi. 8 kere doladık. Bakın bu şekilde yine kapatalım.
Evet, fıstığımı kapattım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde çektiğim zincirleri dibine indiriyorum. Şöyle tutalım. Bakın geçirdik. Şunu şöyle tutalım. Öne doğru itelim. Ve fıstığımızı, pardon zincirimizi bu şekilde sabitledikten sonra çekelim. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu kısmı tekrar yapalım. Çünkü tam içime sinmedi. Şöyle zincirimizi falan da tam çekelim. Diğer kısım güzel oldu. Burası tam öyle düzgün durmadı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Bakın indiriyoruz şuraya. Dibine aldım. Şöyle düzeltelim önünü. Öne doğru itelim birazcık. Ve kaydırdım. Buraya geçtim. Şimdi arkadaşlar şu kısımda bakın şöyle çeviriyorum. Zincirle birlikte şu kısmı biraz alıyoruz. Evet, aldık. Bir tane de zincirimi çektim. Şimdi buraya yine 8 kere fıstık dolayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. Şöyle göstereyim. 8 kere fıstık doladık. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 tane zincirimi çektim. Şimdi aynı yere şöyle batacağız ve kaydıracağız. Arkadan bir tane zincirimizi çekip ipimizi keseceğiz. Şöyle çekiştirelim. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar üçlü yaprağımızı yapmış olduk. İşlem bu şekilde. Şimdi burada uyguladığımız tüm işlemi, <laughs> arkadaşlar tam bu kısma da uygulayıp gelelim. Çiçeğimizi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. İki tarafını da yaprağın. Böylece lif çiçeğimizi tamamlamış olduk. Çok tatlı, her şekilde lif zeminin üstüne süsleyebileceğiniz bir çiçek oldu arkadaşlar. Bu kadar videomuz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak arkadaşlar Instagram hesabımda takip ederseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.